Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de evet yine oyun oynuyoruz. Bu sefer de War Robots adlı bir oyun var arkadaşlar. Onu oynayacağız. Ee, pek oyunu güncelleme. Tamam. Oyunu güncelleriz. Arkadaşlar bu arada belki Ekstra, Indoraptor, e, Futbolcu Rex'i diye kankalarım var. Belki onlar izliyor izliyor olabilir. Ee, vallahi arkadaş ya, vallahi kanka ya, nereden nereden bileyim ki kanalımın kapandığını. Yani ne yapayım yani, durduk yere kapanmış resmen. Abi bak, ben işi YouTube'da normalde geziyordum, tamam mı? Sonra bir anda oturum aç dedi. Dedim ne oluyor ya dedim. Oturum oturum aç, oturum aç, bir video izleyemedim ya. Ondan sonra gittim bir baktım. <clears throat> YouTube Ondan sonra gittim baktım kanalım kapanmış. Sonra gittim, sonra dedim ki ben ya dedim başka hesap açayım dedim. Sonra dedim e, bir fikir buldum. Benim e, bu Indoraptor Dinozor adlı hesabımı açmadan önce başka bir tane hesabım var, vardı arkadaşlar, Sonucu Eymen diye. Ondan sonra e, ben e, oyun ondan sonra e, ben o kanalın ismini değiştirdim biraz, dedim birazcık konusu olsun dedim. Sonra da Maya ile Niyazi koydum arkadaşlar. Tabii benim adım Niyazi değil tabii ki. Gerçek adım Eymen aslında. Bu arada arkadaşlar gerçek adım Eymen bu arada, haberiniz olsun. İşte yani. Sonra da işte Indoraptor Dinozor adlı hesabım kapanmış. Ama eğer şansım olursa o hesabıma geri dönebilirim yani. Annem yapabiliyor mesela. Belki ben okuldan diyebilirim. Servisteyken falan. Derim anneme, anne tele telefona gir. Telefonumdan YouTube'daki hesabımı Indoraptor Dinozor yap derim. Sonra kanalımı geri açarım yani. Yapabilirsem ama tabii. Şu oyun açılsın. Yüklenme kardeşim. Bak internet var ha. Üü. Reis ya, bu Titan robot çok iyi de. Alamıyoruz işte reis. Niye para istiyorum ben onu anlamadım ya. Aa, iki tane bir şey var. Dur bakayım. Etkinlikte bir de. Ha yok lan. İki tane yeni bir şey varmış. Tüh. Bu ne? Ha, bu şey mi? Tamam. Ha. Reis ya. Neredeyse hiç işe yaramıyor ha. Böyle sadece can doldurma özelliği olan robotlarda işe yarıyor. Onun dışında hiçbir işe yaramıyor. Bu ne? Zaten. Yok reis, eyvallah eyvallah. Bu ne? Hemen alma. Hediye kodlar mı?
Bu ne lan? Yüksek. What the hell? Neyse tamam dur biz savaşalım bence. Dur, hangi robotlarımız var? Arkadaşlar bakın ben size robotların özelliğini de söyleyeyim. Bakın bunun e, silah değiştirme özelliği var. Diyelim ki şu üstteki yeşilli ve siyahlıların diyelim. E, şeye gitmiş diyelim. E, mermileri bitmiş. Hemen gidiyor. Şu arkadaki silahları öne çekiyor. Öndeki silahları da arkaya alıyor. Yani arkadaşlar o gitti o geldi. O gitti o geldi şeklinde. Buna geldik. Bu sırtındaki şeyi yukarı çıkartıyor ve ateş ediyor. Kalkanı var aslında ama şu üstündeki silahı e, yukarı kaldırdığında arkadaşlar e, ka- kalkan özelliği gidiyor. Yani bunun pek özelliği yok arkadaşlar ya. Yani buna özelliği yok diyebiliriz. Evet, Titan. Yanında da gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada e, alfa silah var arkadaşlar. Çok güçlü. Onu böyle çıkartıp vurabiliyor. Kafasına ışınlar çıkıyor çıkardığı zaman. Ve e, tar tarıyor tabii ki de. Bir de ateş çıkarma özelliği var arkadaşlar böyle ayaklarından. Bak şu kırmızı noktalardan ayaklarındaki. Oradan böyle jong diye bir anda ateş çıkartıyor arkadaşlar. Şimdi zaten ben size gösteririm, merak etmeyin. Bu yeni robot gelecek mi ya acaba? Çok merak ediyorum. Her güncellemede yeni robot geldi. Var sonra hangisini alalım? Ortadakini aldım vallahi. Gelin bakalım buraya. Kırmızılılar. Sen orayı mavi yap lan. Tamam mı? Allah. Oğlum ne sıkıyorsun? Dur. Daha gitmedik bile. Tövbe estağfurullah ya. Dayı sakin ol. Ne oldu oğlum? İki dakika sessiz duraydık lan. Hemen savaş başlamış ya. Gel lan buraya. Savaşı çıkaran sen misin? Dayı oğlu. Ya reis ya bu ortadaki ışığı kapmak çok zor. Lan. Hoş. Adam oradan sıkıyor abi. Sniper gibi be. Gel gel. Zor. <laughs> Tamam, bunların mermisi doldu, onların mermisi bitti.
Yine bir sürü kitap buldum orada.
Şimdi don don da Allah. Kim üstüme işiyor lan?
Bunlar hep çantandan mı çıktı?
Lan işiyor mu? Dayı oğlu. Allah, bacaklar gitti vallahi bacaklar. Reis kırmızılar çok güçlü. Nasıl sıkıyorum hadi hayırlısı. Aha. Uçan eleman. Vodon. O tek mermide. Tek attım adama. Allah. Ah. Kalkanlı alırım ben de o zaman. Şimdi ne yapacaksın acaba? Gel gel. Gel. Gel hadi. Adamım niye kaçıyorsun ya? Öf. Salaklar arkadan dolanıyorum. Za. Selamun aleyküm. İçeriye girişim çok iyi değil mi diye selamun aleyküm diye girdim. Oo dayı oğlu selam. Bir şey diyeyim mi reis, çok sıkıyorlar ha.
Değil mi? Bezlemiyorum seni ya iki gündür.
Dikkatli olmalıyız.
Bezlemiyor kendine.
Ya hak, ya hak, ya hak, ya hak, ya hak.
Gece tuvaletinde
Lan oğlum.
kaldır ben kalkarım. Beni kaldır ben kalkarım.
Oğlum. Yeter. Yeter. Öl. He tamam. Hala bana mı sıkıyorsun oğlum? Oğlum bir sıktın mı gebereceksin ya. Yürü git. Tövbe estağfurullah. Adam tekte öldü ya. Başka odaya geçtim de arkadaşlar, o yüzden sesim değişti. Kalkan aktifleştirerek biraz. Uh! Çok can gitti be. Ben burada nöbet tutuyorum. Okay. Sizinle mi geleyim, ne yapayım? Çünkü ben tek başıma bunlarla dövüşemem. Aa, yok lan Titan değilmiş, tamam. Titan çıkardılar diye ödüm koptu.
Lan kalkanımı ne ara kırdınız ya? Çok mermi gitti ama. Öf ya be Titan, hadi be Titan ya. Ne şarj edilmez bir Titanmışsın sen de ya. Bir şarj edilmedi ya. Neyse bunun can doldurma özelliği var. İyi bari. Can doldurma iyidir. Oy, o takıldı mı? Sıksana. Ha, tamam. Sıkıyor, iyi bari. Oha lan. Adamın silahı çok güçlü. Aa, sık. Oğlum canın çok az lan. Ne bulaşıyorsun? Ne bulaşıyorsun? Hayırdır? Can çok az bak. Bak. Ha? Gitti. Bu kadar. Evet, şuraya mavi yapın. Ben şunu bir döveyim. Nerede onlar? üç v bir mi şimdi? Tamam. Yok, bir v birmiş. Gel gel. Oğlum ne kaçıyorsun ya? Ee, şu kaçmalarından nefret ediyorum abi. Korkak mısınız nesiniz? Ne oluyor oğlum? Titan geldi zannettim. Gel. Gel hadi korkak. Adam bak ya, hemen saklanıyor ya çakal. Daha iyi bir tık bile hasar yemedim abi. Bir gram hasar yemedim şu an. Geliyorum ha oraya. Şşş. Dayıoğlu. Şşş. Şşş. Selamun aleyküm. Canımı doldurabiliyorum dayıoğlu, hayırdır? Yani sana hayırdır sana. Sana hayırdır. Tamam. O zaman Titan olma zamanı. Yuttu. Nereye gidiyor bu? Aha. Sıkıntı. Reis Titan var adamlarda. Şu büyük işaret, bak üstünde robot işareti olan var ya, o Titan. A. Ana yendik lan. T. Z. Çok kolaydı.
Tamam. Bu ne lan? Ödülmüş. Öldürülen iki. Ha vallahi ya. Kırmızılar çok güçlüydü oğlum. Neredeyse hiçbirini öldüremedim. Ha, yine iki tane bir şey var. Tümünü topla dedim. Yani okay. Burada. Burada bir sıkıntı yok. Okay. Operasyon menüsü mü? Ne var operasyon menü? Aha. Aa hayret. Sonunda be. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Sonunda. Tamam. Veriyor blokları. Gel bakayım. Aç X on, X on, X on. Ah be. Bu ne? İnşallah güzel bir şey çıkar ya. Hadi ya. Brawl Stars'taki gibi kötü bir şey. Bu iyi miydi? Bu iyi bir ödül müydü? Bekle dur. Ne kadarını almışım? Silahın. Ha, altı bin on. Tamam. on bin tamam. altı bin on bin. Güzel. Okay. Tamam. Bir tane kalmış zaten ya. Onlar da gerek yok. Bir şey olmuyor. Ya. O titanlar çok pahalı ya. Bak var ya arkadaşlar. Bu uçabiliyor da. Bu uçabiliyor. Bunu bilmiyorum artık ne özelliği var. Bak bu hep karşıma çıkıyordu bu titan. Bu titan ne işe yarıyor abi? Çok garip özellikleri var. Şimdi mesela bu ne? Bir garip örümcek desem değil. Ee, maymun desem değil. Ne lan oğlum bu? Yani robot yani abi. İlla bir şey benzemesine gerek yok. Şu çok güçlü ya. Üf. Bakın abi şu morlu kolu var ya, oradan bir kara delik çıkartıyor. Üf, ortalığın ağzına ediyor valla. Çok iyi abi titan. Neyse arkadaşlar. Oyunu size gösterdiğime göre videonun sonuna gelmişizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.